Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anhum Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhuma bir mektup yazar. Allah her ikisinden de razı olsun. Yazdığı mektupta sabra önem ver. Sabır iki şeye yapılır ki biri diğerinde daha makbuldur. Felaket ve musibetlere sabır güzeldir. Fakat bundan daha güzel ve daha makbulü Allahu Teala'nın haram kıldığı şeylere sabırdır. İyi bil ki imanı koruyan sabırdır. Kıymetli kardeşlerim, bugün bakıyoruz ki acaba Allahu Teala'nın haram kıldığı şeylere sabır gösterebiliyor muyuz? Rızkımızı kazandığımız zaman helalinden mi sabredip kazanıyoruz? Yoksa aman ha rızkım çok olsun da haramdan olsun mu diye harama mı yelteniyoruz? Muhabbet ve sohbet ettiğimizde acaba yalan mı konuşup haram mı işliyoruz? Yoksa Allah'ın hakikatini mi konuşuyoruz? Bir işe gireceğimiz zaman acaba hakkımdan hayırlısı olsun, sabredelim, helalinden olsun mu diyoruz? Yoksa eşi dostu, dayıyı amcayı, akrabayı devreye koyup torpille mi işe girip kazancımızı haram mı ediyoruz? Bayan kardeşlerimiz acaba tesettüre sabredip Allah benden razı olsun, benim güzelliğimi, benim endamımı, benim boyumu Allah yaratmış, eşime helal kılmış, eşimden başkasına göstermem haramdır deyip tesettüre mi sabrediyor? Yoksa aman ha bu asırda da tesettür mü olur, kapanmak mı olur, hele yaz sıcağında nedir bu tesettür deyip soyunup, nefsine uyup, sabırsızlık yapıp acaba günaha mı giriyor? Değerli kardeşlerim, zira iyiliklerin efendisi en eftali takvadır. Takva ise sabırla mümkündür. Siz ancak sevdiklerinize, sevmediğinize sabretmekle ulaşabilirsiniz.
Cenab-ı Mevlam cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Allah'ın haram kıldığı şeylere sabretmeyi nasip eylesin ve sabrın sonunda da bizleri cennetine dahil eylesin. Sabrın sonu selamettir. Hak yolun başı sabırdır. Sabretmeyen muradına ermemiştir. Sabredenler Allah'a kavuşmuştur. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.